Herkese merhaba, ben Jaylinstaa. Asırlar önce duyurusunu yaptığım soru cevap videosuna hoş geldiniz. Artık kim olduğumu bilmeyi hak ediyorsunuz bence. Tüm soruları almaya çalıştım. Sildiğim topluluktakilerin de bazılarını aldım aslında. Ama almadığım varsa sorry. Kafama füze atmak serbest. Hadi iyi seyirler. Muzaffer. Şaka bir yana gerçek ismimden gerçekten nefret ettiğim için söylemeyi tercih etmiyorum. Özür dilerim. İsmimi değiştirip Jaylinstaa yapacağım en sonunda. Ama bir şey eksik. Para. Bu sorunun hala geliyor olması beni şoklardan şoklara soksa da Judista zamanlarından antrenmanlı olduğum için çabuk atlattım. Instagram'ım olduğunda biriyle konuşurken her zaman şu tepkiyi alıyordum. Aa sen kız mısın? Sanırım erkek vibe'ı veriyorum. Ama kızım. Bu videoyu bunun için çekmeye karar verdim diyebilirim. Belki hatırlarsınız Suriyeli olduğumu düşünen birisi vardı. Hatta Kürt müsün diye soran da oldu ama neyse. Aslında bu biraz benim hatam. Çünkü ülkemden nefret ettiğimi, bu yüzden nereli olduğumu söylemek istemediğimi belirtmiştim. Ve kötü bir ülke denince aklına Suriye gelmesi gayet normal bir şey. Ben aslında Azerbaycanlıyım. Nefretimin nedeni ülke değil. Azerbaycan güzel bir yer tabii ki. Nefret etmenin nedeni insanlar. Özellikle ülkenin tüm yellozları benim etrafımda ve hepsini. Videoların da Türkçe olmasının nedeni Türkçe'de daha iyi olmam. Dünyaya göz açtığımdan beri her şey Türkçeydi. Türkçe'de kendimi daha iyi ifade ediyorum. iki bin dört doğumluyum. yirmi bir olmama az kaldı. Acil küçülmeyle ilgili taktik. Evet, şu an ekrana bakıyor.
Let's play a
Yok yani. Buna nasıl cevap vereyim ayol? Bazı üyelere sarı saç daha çok yakışıyor. Bazılarına da siyah. Ama sarı saça da zaafım var şimdi. Bilemedim. Benim her dilde kendime bir isim seçme gibi ulvi bir misyonum var. Jaylin de Türkçe olanı. Judista kanalım ban yedikten sonra yeni hesap ismi bulayım bari dedim. Türkçe ismim olan Jaylin'i başına koyup arkasına da Seungmin'in ikonik stasını ödünç alıp birleştirdim. Ortaya Jaylinstaa çıktı. Biasım yok. Tüm üyeleri birbirinden çok seviyorum. Ama nedense bias'ımın Lino olduğunu düşünüyorsunuz. Sadece karakterimiz benzediği için Lino'yu kendime yakın hissediyorum. En sevdiğim özelliği genel grup için söyleyeceğim. Gerçek bir grup olmaları en sevdiğim özellikleri. Şaşıracaksınız ama ben hiçbir üyeyi shiplemiyorum. Tüm shipleri seviyorum ama sadece arkadaşça olanları. Videoları da zaten sizin seçimleriniz üzerine yapıyorum. Ama Hyunjin ve Minho'nun bir araya gelince çıkardıkları kaos hayatıma renk katan sayılı şeylerden biri olduğu için onları seçebilirim.
iki bin yirmi bir yılının başlarında tanıdım. Hayatımın her evresinde bir kanalım olduğu için o dönemde de bir kanalım vardı. Sevdiğim K-pop şarkılarını sözleriyle birlikte video yaparak yayınlıyordum. Ben anlatamadım ama siz anlayın. Orada bir yorum geldi, Stray Kids on track yapar mısın diye. Ben de yaparım, ne olacak dedim ve yaptım. Videoyu yaparken dedim ulan bu ne güzel şarkı. Hemen favorilerime ekledim. Sonra bir tane daha yorum geldi. God's Menu yapar mısın diye. Ben de dedim yine yapayım ne olacak. Videoyu yaparken yine şarkının mükemmeliyle başım döndü biraz. Dedim ki ulan ben bunların iki tane şarkısını dinledim. İkisi de harika ötesi. O zaman başka mükemmel şarkıları da vardır. Ve haklıydım. Huyum kurusun ihi. Yani kısacası bir Stay sayesinde Stray Kids'i tanıdım. Allah ondan razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. üç yıldır Stay'im. Tüm şarkılarını dinliyordum. Üyeleri de az çok biliyordum. Ama Stay olmak aklımın ucundan bile geçmiyordu. Ve o gün yıl iki bin yirmi iki bilmem kaç Haziran Stay olmaya end içtim. O günden bugüne vatana, millete hayırlı bir Stay olmak için elimden geleni yapıyorum. Arkadaşım falan yoktu ve okulu da bitirmiştim. Reşit olmadığım için çalışamıyordum da. Yani tüm gün evde duvarları izliyordum. O zamanlar mucizeyle kafayı bozmuştum. Bu yüzden boş boş oturmamak için kendime bir uğraş bulmak istedim. Saçma sapan mucize editleri yapıyordum. Rezildi. Stay olduğumda, e, kanalı çevirip Stray Kids editleri yapmaya başladım. Onlar da rezildi. Türkçe dublaj videolarını şans eseri yapmaya başladım. A I coverların yeni patladığı zamanlarda ben de bir cover yapmak istedim. Ama ne kadar uğraştıysam nasıl yapacağımı bulamadım. Sonra Play Store'da çaresizce gezerken şimdi kullandığım uygulamayı buldum. İlk başta şarkı yapabileceğim bir uygulama olduğunu sandım. Nasıl seviniyorum anlatamam. Bir açtım bir baktım bu cover uygulaması değilmiş. Sonra biraz kurcaladım filan, işe yarar bir şey olduğunu anladım. Ama paralıydı ne yazık ki. Sonra ben bunu azıcık eklemiş olabilirim çünkü fakirim. <laughs> Ve öyle bir ilham geldi bir anda ve kendimi böyle videolar yaparken buldum. Videoya renk katmak için ve ayrıca beni tanısalardı bence böyle tepki verirlerdi. En sevdiğim şarkı Avril Lavigne Complicated ve Bruno Mars Talking to the Moon. En sevdiğim Stray Kids şarkısı mı? Bu sorduğunuz sorunun ne kadar zor olduğunu farkındasınızdır umarım. Bir tane seçemem. Dinlediğim şarkılar ve gruplarla ilgili çok fazla soru vardı. Bir tane playlist hazırladım. Tüm dinlediğim şarkıları ekledim. Yani sanırım dipnot. Bu playlist sizi duygudan duyguya sokabilir. Sıralamam şöyle oldu ki.
Hiçbirinin, bir ara Blink'tim ama artık değilim. Kill This Love şarkısı çıktığında TikTok'ta gözüme gözüme sokarak tablet, telefon, bilgisayar kutu açılımı yapan Vietnamlı bir ablanın videoları çıkıyordu karşıma. Arkada da hep bu şarkı vardı. Oradan beğenmiştim şarkıyı. Sonra ezberleyeyim falan derken bu şarkının Korece olduğunu gördüm. Ve dedim ki işte hayallerimin şarkısı. Çünkü ben ne K-pop'u ne de K-dramaları bilmeden önce Korelileri ve Kore'yi çok seviyordum. Alakasız yani hiçbir nedenim yoktu. Ve evren de beni ödüllendirerek karşıma Blackpink'i çıkardı. Bir buçuk yıl kadar Blackpink'le yatıp Blackpink'le kalkıyordum. Bir aslında Rose ve Lisa'ydı. Ee, ama sonra ne olduysa bir anda bıraktım. Vatana ihanet ettim biliyorum. Hiçbiri sanırım. Yani tüm grupları derinliklerine kadar bilmiyorum, daha doğrusu ilgilenmiyorum. Stray Kids'e zor zaman buluyorum. Hobilerim müzik dinlemek ve yürüyüş yapmak. Fobilerim yılanlar, arılar, misafirler ve sıfır bakiye. Birini seçmem mi gerek? Kahvenin tadından ve kokusundan nefret ediyorum. Bu yüzden çay. Yemeği en çok sevdiğim şey et ve pizza. En sevdiğim meyve çilek. Çilek için kurşun atar, kurşun yerim. <laughs> Şu dünyadaki en büyük kayıplarımdan biri de babasının çilek çiftliği olan bir arkadaşımın olmaması. Sorularınız neden bu kadar zor? Hayvanlara karşı zaafım var. Özellikle de yavru olanlara. Yılan hariç tabii ki. Birini seçemem o yüzden. Ve ellerinizden öperler, iki tane köpeğim var. Okumuyorum ki. Ben kitap okumuyorum genel olarak. Ee, eskiden Taehyung'la Rezil Hayaletler okuduğumu söyledim sanırım daha önce. Onun dışında okumadım. Galiba travma oldu, o yüzden kitap okumuyorum. Felaket kötü. Neden animasyonu değiştirme kararı aldılar? Onları bu değişime iten şey neydi? Bilmiyorum ama kafayı yediklerini düşünüyorum. Yeni kadroda Thomas var mı pek emin değilim. Ama vardı diye biliyorum. Umarım gelecek sezon benim meteor vücutlu kara kedimi geri verirler. Bu ne böyle bebe bisküvisi gibi. Favori shiplerime gelirsek Marichat ve Luxoe. En sevdiğim rengin ismini bilmiyorum. Bu hangi renk? Yani birisi en sevdiğin renk ne dediğinde ben cam göbeği mi diyeceğim şimdi. Ayrıca camın göbeği bu renk mi cidden? <laughs> Eskiden çok fazla izliyordum ama artık izlemiyorum. Çünkü sinir bozucu oluyor. Ya istediğim kişiyi başrol yapmıyorlar ya da mutsuz final yapıyorlar. Allah aşkına birisi mutsuz finalleri yasaklasın. Ben komik kedi videolarına ağlayan bir insanım. Dramı nasıl izleyeyim? O yüzden izleyemiyorum işte.
Çok klasik olacak ama True Beauty ve Adult Trainee. Adult Trainee gördüğüm en saçma dizilerden biri ama komik. Yapacak bir şey yok. Boş ders. Ben Minho diyordum ama siz Hyunjin istediğiniz için Hyunjin'i. Maalesef erkeklerden hoşlanıyorum. Nefret de ediyor olabilirim, tam emin değilim. Desteklemiyorum ama saygı duyuyorum. Bir başkasının seçimleri beni ilgilendirmiyor. Herkes istediği seçimlerle istediği gibi yaşama hakkına sahip. O yüzden bunun hakkında konuşmak bana düşmez. Başkalarının hayatına burunlarını sokmaları. Arı soksa da hepsinin burnunun ucunu rahatlasak. Pardon, kötü karakter kaçtı içime. Hayır. Kendi isimlerinizi seviyorum. Ve beni takip edenlerin fanım değil, arkadaşım olmasını istiyorum. Hayalimdeki meslek gerçek olmasa bile animatör ya da senarist olmak istiyorum. Sosyal anksiyetemi yenmek. Evet var. Elmas bu dünyadaki en değerli taşlardan. Bu yüzden sevdiğim insanlara sık sık atıyorum bu emojiyi. Benim için değerli olduklarını bilmeleri için. Evet, bu kadardı. Video çok uzun oldu. Ben iki dakika falan sürer sandım. Neyse artık. Umarım bu bilgiler hayatınızın herhangi bir yerinde işinize yarar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinizi şapur şupur öpüyorum. Love you.
Yeah, yeah.